Şey, şimdi Lego posteri ve şu Legoları tanıtacağız. İlk önce şununla başlayalım. Ha bir de şu posteri göstereceğim. Şu, şuradaki. Şöyle bir tane tank var. Şurada Culene Turbo Tank diyor. Burada da hepsi yeni diyor. Burada da şey tane tane elektrik saçan bir tane adam vardı, onun uçağı. Adına bir bakalım. Express Brick'te diyor. Bir de bunlar var işte. Tamam, ben bunları tanıtayım. Bunun adına bakalım. Klone Komando Gri. Bunun adı Klone Klone Komando Gri. Bunun adı da T pilotu. T pilotu. Bunun adı yenilenmiş Batman. Gerçek yüzlerini göstereceğim. Şöyle bir gerçek yüzü var. Şöyle. Arkasında da var şöyle. Öbürlerini göstermeyi unuttum. Şöyle iki tane kaldı burada. Şu şöyle bir adam çıkıyor. Şunda da şöyle biri var. Bunları tanıtacağım. Bu da Boba Fett. Boba Fett'in yenilenmiş hali. Bunun gerçek yüzü de böyle. Şöyle. Bunun gerçek yüzü yok ama bunun adı Atat Pilot. Atat A T T. Yok. A T P Driver'mış bunun adı. Şimdi şey çöp çetesine geçelim. Efe'nin çöp çetesi. Kralın kötülüğü. Hey, neredesiniz? Neredesin? Bozuk tavuk. Bozuk tavuk. Neredesin? Bozuk tavuk. Tamam, geldim. Hani bu çöpleri kaçırma planı vardı ya. Patron onu bugün de yaptıracakmış bize, biliyor musun? Evet biliyorum. Şey tamam, patrona haber verelim bir dakika. Patron, ne zaman gideceğiz? Yarım saat sonra. Yaşasın. Yarım saat çok az.
Benim için ise daha çok. Öbür çöpsler nerede? Buradayız. Öbür çöpslere geçeceğim şimdi konuşma. Şey. Biz ne? Acaba yola koyulsak iyi olur arkadaşım. Bence de. Kaçırdık sizi. Yeah. Buah. Arkadaşınızın yanında buradan aşağı düşeceksin. Yeah. Buah. Yeah. Şu mini göstereceğim. Şöyle. Şöyle bir minik çöp var. Adı şey bozuk bozuk şey çamaşır makinesi şu. Başlayacağım. Kaçırdığımıza göre ben kaçabilirim. Geldim. Ne çabuk geldim. Sadece kek almaya gitmiştim. Bu bölüm biraz kısa olduğundan çekmeyeceğim. Ama şunu göstereceğim. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir uçağı var. Şey, bu, bu, bu şey adı Kylo Ren'in uçağı. Bu da beyaz askerlerin bin beyaz askerler şey Kylo Ren'le birlikte gittikleri uçakları. Şu, bir de şu şey, bunu da kendim yaptım. Bunun adı da şey, tek arkası yok olduğunda Kylo, bunun arkası olmadığında bunun adına Kylo Ren'in uçan arabası. Da Kylo Ren'in şu Kylo Ren'in uçan arabası.